Evet seksiler, hoş geldiniz. Bugün yine bir Steam'e bakayım dedim. Neler oluyor, neler bitiyor. Kelly. Yaz indirimi devam ediyormuş. Açtım ana sayfayı. Ana sayfayı açmamla beraber bir sürü yepyeni oyun. Belki önceden indirimliydi de ana sayfaya çıkmıyorlardı gerçi. Şimdi çıkıyor. O yüzden bu Steam yaz indirimleri tavsiye videolarına bir tekrar bir tur daha devam edelim dedim. Hele de ana sayfada en çok sevdiğim oyun serilerden bir tanesinin indirimini görünce, yani sırf bu seriyi size tavsiye etmek için bu videoyu açmışsın deseniz yalan olmaz. Arkadaşlar, Dead Rising. Birincisi Dead Rising'in birincisi ki ilginç, hala burada yok galiba, franchise'dan çıkarttılar belki de. Dead Rising'in ikincisi de düz hali. 2010 yılının oyunu, birincisi daha da eski. Şunu söyleyeyim, bilgisayarlarınızı muhtemelen kastırmayacaktır. Şu son günlerde gelen sorularda şeyi çok gördüm. Abi işte hayatımda en son iyi bilgisayarı internette gördüm. İşte benim bilgisayarım o kadar kötü ki kendisini açarken başka bilgisayardan destek alıyor. Hangi oyunları oynayabilirim şeklinde sorular çok var. Anlaşılabilir bir şey bu da. O yüzden biraz yani low budget veya eski oyunlar, ki genelde güzel ve klasik oyunlar eski oyunlardan, haliyle her sene çok iyi süper oyunlar çıkmıyor. Boş boş vakit geçirip milletin kafasına tuzlukla vurarak zombi keseceğiniz bir oyun tavsiye ediyorum size. Dead Rising 2. Benim dizi izlerken yana açmalık favori oyunlarımdandır. 2 de 3 de, ama 3'ün grafiklerini bayağı arttırdılar ve optimize edemediler. Yani bu devirde bu yıl iyi bir bilgisayarınız varsa Dead Rising 3'ü çok rahat çalıştırırsınız ama Dead Rising 2 tahminen çok ısınan bir laptopta bile tertemiz çalıştırırsınız diye düşünüyorum. Hoş geldiniz bu arada. Chat yavaş yavaş doluyor. İnsanlar kapılardan içeriye akınlar ediyordu küçük küçük. Şimdi Dead Rising gibi tavsiye ettim size, dediğim gibi alın, oynayın, değerlendirin. Eğlencelik bir oyun. Biraz şey gibi, bu çocuk parkı ya da panayır gibi dediğimiz oyunlardan. Panayır oyunu ne demek o? İşte koca arazi önünde açık, oradan oraya geziyorsun. Dead Rising'in biraz ağır ve zor başlar. Yani biraz şey, roguelike dediğimiz oyunların biraz atası tadında takılır. Bazılarından daha genç olsa da. Yani zor başlayan bir zombi kesme oyunu, oyunun sonlarına doğru iyice ilah gibi oluyorsun ama böyle işte bir eline 8 makineli, öbür eline roket atan gitar falan alıp böyle saçma sapan şeyler yaparak şey yaptığım bir oyun. Zombi kestiğim oyun çok eğlenceli. Bu Slime Rancher'ı çok övüyorlar 1000 yıldır. Hiç alıp da oynamadım. Oynayanlarınız varsa chat'e tavsiyelerini, yorumlarını yazsın. Onları da görelim. Arkadaşlar, Dawn of War franchise diyor. Dawn of War 2'yi oynadım. Süper eğlenmedim. Yalan olmasın.
Dawn of War 1 biraz daha Company of Heroes tadında, biraz daha benim sevdiğim bir tattaydı. Dawn of War 2 biraz daha küçük ekiplerle işte alan kontrolü üzerine gidiyordu. Yine oynadım, eğlendim ama bir Dawn of War 1 tadını alamadım. Bak Dawn of War Master Collection 15.75'ten satıyorlar. Bunu alın, oynayın. Real time strateji güzel bir zeka ile yorumlanmış real time strateji. Company of Heroes gibi. Yani real time stratejideki o odun topla, kürek topla falan filan mantığı yerine işte lojistik destek puanlarını yeterince arttır. Kendin kullanamadığın şeyleri dışarıdan çağır gibi biraz daha insanı savaş havasına sokan daha güzel ekip mantığında. Ama ikinci oyundaki kadar abartılmamış da birinci oyunda daha çok şey vardı. Küçük küçük ekipler kuruyorsun, bir arada çalıştıkça daha da güçleniyorlar. Ki biraz da Warhammer 40K bilmiyorsanız Warhammer 40K lore'unu keşfetmek için de çok güzel oyun yani. Peki tekrar zıplaya zıplaya gidiyorum yeni bağlananlar için. Dead Rising başlığı değiştirmeyi unutmuşsun diyor Yücel. Aa, başlığa o kadar bakmadım ki hacılar. Neyse dur, sonra değiştiririm. Şimdi display gösterdiğimi size hatırladım. Bütün iç dünyamı rezil edip dağlardan taşlardan DDoS yemeyeyim. DDoS. DDoS anam DDoS. Aha. Tamam. Şimdi DDoS yemez bir hale getirdim kendimi galiba. DDoS babam DDoS. Okey. Evet. Evet, back to Steam. Şimdi dur. Yayının başlıklarını bilmem nelerini değiştirelim. Unutmuşum bütün loginleri ya. Yücel neydi ya? Fuck. Ha, ünlemsiziymiş kanka. Eyvallah. Hatırlamış oldum böylece. Steam indirim tavsiyeleri. Görüyorsunuz değil mi? İnsanın moderatörü, yayın arkadaşı yayına gelip ismi değiştirmeyi unutmuşsun diyor. Şöyle demiyor yani. Kardeşim ismi değiştirmeyi unutmuşsun. Sen şimdi meşgulsün, yayındasın. Dur senin yerine ben değiştireyim demiyor. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlarınızı, dostlarınızı iyi seçin. Benden size tavsiye. Neyse. Geldik şimdi araya tekrar. Ne demiştik? 1. Dead Rising. Tavsiye ediyorum. Böyle Luna Park tadında sağda solda koşturmalı. Hafif zor oyunu seviyorsanız çok temiz oyun. Ondan sonra Dawn of War. Bak tertemiz, pamuk. Çok güzel strateji oyunu. Dawn of War'da ikinciye, üçüncüye falan boşuna paranızı kaptırmayın. <laughs> Ki paranızı kaptırmayın dedim de 4,5 liraymış. Neyse. Şurada çok güzel.
Warhammer 40K Dawn of War Master Collection var. For the Emperor din dünyayı dalın 15 liraya inmiş. Don't Starve franchise'da arkadaşlar, yayıncı değilseniz Don't Starve Together almayın. Yayıncıysanız da Don't Starve Together'ı tavsiye ederim. Güzel bir ekibiniz varsa çok keyifli oynanıyor. Düz Don't Starve bu arada ben 4 kere falan satın aldım. Bir kere App Store'dan satın aldım. Bir kere browser'da satın aldım. Bir kere kendi sitesinden satın aldım. Bir kere de Steam'den satın aldım. Her birine de değdi. Layıktır. Çok güzel oyundur. Don't Starve oynamayan varsa bir denesin. Stilize bir Minecraft lezzeti diyelim. Hatta şöyle de beni çok üzen bir şey var. Minecraft Apache bebelerin elinde YouTube kanalı içeriğine dönüştüğü için Minecraft karizmasını kaybedince Don't Starve biraz daha dışarıdan bebe gibi gözükmek istemeyen insanların Minecraft vari oyunu oldu. Ama Minecraft hala bugün Don't Starve'dan çok daha derin, çok daha güzel içeriğe sahip bir oyun bence. Hep bu Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir şeyini iade etmeye çalışıyorum. Ne derler? Algı operasyonu yürütüyorum yani. Just Cause franchise hepsini oynadım. Bir daha oynarım. Just Cause 4 çıksın ilk ben alacağım. Just Cause 3 DLC'lerin çıktığı gün aldım. Just Cause 3 X-Large 28 liraya inmiş. Vallahi alın. Ben çok eğlendim. Just Cause oynarken çok eğleniyorum. Yine yanda dizi izlerken oynadığım oyunlardan bir tanesi. Sürekli aynı şeyi yapıyorsun ama çok keyifli. Hele de bu Just Cause 3'e eklenti paketlerinden bir tanesiyle Land Air Sea paketi vardı bir tane. Bununla bir şey eklendi. Jetpack seti. Bildiğin Iron Man. O kadar güzel ki. Gökyüzünde uçuyorsun kocaman bir arazide. Millete omzundan roket moket atıyorsun. Millet omzundan sana roketler atıyor. İnanılmaz eğlenmiştim bu seriyi oynarken. Yiğitcan gelmişti o aralar tam İstanbul'da olduğu dönem. Ben de Just Cause 3 oynuyorum. Hacı bu bayağı hiçbir şey söylemeden süper kahraman simülasyonuymuş dedi. Vallahi öyle dedim. Sonra aldı o da oynadı bayağı bir saat. İyidir yani Just Cause 3'ü de boş oyun ama tavsiye ederim. Keyifli bayağı. Başka? Oyun oynarken ne izliyorsun? CS. Star Trek izliyorum. Stargate izliyorum. Fringe izliyordum bir ara. Başka gördükçe söyleyeceğim. Dishonored. Paranız varsa alın. Ama çok grafik, çok makine ister. Bak şu ana kadar ki bu arada Just Cause 2 çoğu bilgisayarda çalışır. Don't Starve browser'da çalışıyor. Dawn of War 1 her bilgisayarda çalışır. Dead Rising 2 her bilgisayarda çalışır. Bunlar bak rahat oynayabileceğiniz oyunlar. Başka neler var? Böyle ilgimi çeken bir şey göreceğim mi arada diye bakıyorum. Bu ne ya? Roguelike Tabletop Adventure mı?
Wow. Buna ben bir ara bakayım. Gerçi Early Access'miş. Fuck Early Access. Worlds Adrift. Bu neymiş ya? Play the first unscripted sandbox MMO with real-time physics. O iş yalan olur. MMO'lar öyle zor oluyor. Enslaved'i tavsiye etmiştim. Bayağı da eski bir oyun. Muhtemelen çoğu laptop kaldırır, iyi bilgisayarlar zaten kaldırır. Enslaved sadece kim demişti? Dur bakayım, bizim Doğukan galiba buraya bir yer yazmıştı. Sadece sonu için bile oynanacak bir oyun falan filan demişti. Zamanında Xbox'a çıkmıştı sadece. Çok da iyi oyundu. Buraya niye mixed review gelmiş bilemem. Ben oynayıp çok keyif almıştım bu oyundan. Zamanının God of War'umsu denemeleri ama yani biraz daha eğlenceli karakterlerle yapmışlardı bunu Xbox için. Virtual Reality oyunları var. Bunlar bizim tarafta zaten. Ghost in the Shell ne ya? Aa, animenin ta kendisi. <laughs> Vay. Abi Ghost in the Shell gelmiş ya. Ghost in the Shell film bundle. Ya o kadar çok korsan izledim ki yıllarca bu seriyi. Şu bundle'ı alıp helali hoş olsun demek istiyorum ya. Yani o kadar arkadaşlar, Ghost in the Shell'i bu arada izlemeyenler izlesin rica ediyorum. Matrix. Efendim, Matrix'ten sonra gelen bilimum seri. Alayı Ghost in the Shell'den esinlenme. Ve yani yapıldığı yıla ve bugünkü teknolojilere bir ara bakın. Westworld'e ve Ghost in the Shell'in yapıldığı yıla bir bakın. Ne kadar zaman ötesinde ne kadar master bir iş olduğunu anlayacaksınız. Yani şey çok oluyor. Ghost in the Shell'i bugün izleyip ne var ki bunda, bu her yerde var falan demek çok kolay bir şey de ilk bunlar da abi. Bir nevi bu işin Beatles'ı bu herifler yani. Ekledim, alayım. Helali hoş olsun. Ha, şey borcum yani. Geeklik borcum yani heriflere. Okey. Başka Sims 3 var. Sims 3 eklenti paketlerinin ne kadarı var burada ya? Showtime Universal Sims 3 Bundle. Bu kadar mı bundle? Ha yo, her şey 200 lira mı? Bro. Yani canlı yayında kimseye bir şey korsanlayın demek istemem ama siz canlı yayında hiçbir şey korsanlayın demek istemem. <laughs> Bak aman yani 1000 yıl geçti. Niye abi biliyor musun? Sims 4 çünkü bok gibi çıktı ya. Sims 3'ün fiyatı bir türlü düşemiyor o yüzden. Hoş zamanda bunun her eklenti paketi 100 liradan çıkıyordu. One Piece Pirate Warriors 3. Arkadaşlar geçen One Piece Burning Blood'ı aldık. Vedat Yücel ben ev partisi yapalım size de yayın açalım diye. Allah'ım ne kadar kabız bir oyundu yani, yapımcısına küfür ettik. Sevdiğimiz seriden soğutuyorlardı bize. Pirate Warriors 3 nasıl oldu bilemedim ama biz One Piece seven bir grup olarak Burning Blood'dan soğuduk yani. Bak Doğukan Çolak'ın şeyi girmiş buraya hemen diyorum. Sırf sonunun güzelliği alıp oynanır demiş. Aynen katılıyorum kendisine.
Başka Steins Gate güzel anime oyununu bilemem. Bu kadar galiba ya şimdilik önereceklerim. Ha, Ultra Street Fighter 4 mü 5 mi kaç? Çöp. Elinizi sürmeyin. Aranızda çok iyi Street Fighter'cı varsa onlar keyif alır ama yani bir şekilde böyle düz oyuncunun keyif alacağı halden çıkartmışlar. Düz oyuncu ki geçenlerdeki Tekken yayınımızı izlediyseniz biz tam düz oyuncuyuz yani gerçekten. Bunlarla çok daha iyi eğlenebiliyoruz. Bakalım. Postal. Eski klasiklerden 2 lira falan bir fiyatı var. Alın. Ama biraz eşek bir oyun. Yani milletin üstüne işeyip sokaklara falan sıçıyorsun. Zamanında biz lisedeyken böyle o Postal o falan diye gaza geliyorduk. Belki şu an siz de lisedesinizdir ve böyle o Postal o diye gaza gelecek yaştasınızdır. Bir bakın yani. Aa, Total Accurate Battle Simulator çıktı mı artık? Bu bizim ilk açtığım yayınlardandı ya. Bilmiyorum hatırlayanlarınız vardı. En efsane yayınlarımızı bir zaman Tabs'le yapıyorduk biz. Çok komik oyun. Yayıncıysanız alın. Yayıncı değilseniz eğlenirsiniz herhalde. Bilmiyorum. Ben artık bir sürü şeyi kafamda hep yayıncı olarak fayda bana eder mi etmez mi gibi kurmaya başladığım için. Arkadaşlar Mount & Blade 2 Bannerlord. İnşallah 2020'li yıllar içerisinde gelecek diye bekliyoruz. Sevenleri olarak. Var mı daha da size tavsiye edebileceğim bir şeye rastlar mıyım diye şey yapıyorum. Rastlamadım. Okey. Rastlamadığıma göre şimdi dur bakayım. Sizden gelen tavsiyeler olur mu diye bir radyoya geçeyim dedim ama geçmeyeyim. Sizden gelen sorulara doğru bir bakalım. Şöyle chat'i de büyüteyim ekrana. Arkada kütüphanemi açayım. 765 oyunumla beraber. Varsa sormak istediğiniz bir şey beklerim çocuklar. Evet. MMO öner kaptan. MMO olarak benim oynadığım ve oynamaktan keyif aldığım oyunlar Guild Wars 2, Star Wars The Old Republic ve şu aralar çok aktif oynamakta olduğum Black Desert Online. Skyrim geç. RimWorld oynadın mı? Yok, oynamadım. RimWorld almadım. South Park önermez misin? Öneririm almayanlar için. South Park neydi? The Stick of Truth. Çok keyifli oyun. Bizim kanalda serisi de var. Büyük keyifli oynadım yani. Ona da bakarsınız. Just Cause 2 alın 4 lira. Adam doğru söylüyor. Just Cause 2 alın. Mafia 3 almaya değer mi? Değmez abi. Mafia 3'ü ben çok keyif alarak oynadım. Ama size de gönül rahatlığıyla gidin paranızı harcayın bu devirden sonra Mafia 3'e diyemem. Mafia 2 hala idare edebilir çoğunuzu. Dying Light hakkında ne düşünüyorsun? Dying Light benim oynadığım en keyifli oyunlardan bir tanesiydi. İnşallah bir an önce ikincisi çıkar. Dying Light yayını açmayı size çok düşündüm ama araya sürekli başka oyunlar girdi. Yani benim gördüğüm en eğlenceli açık dünya oyunlarından bir tanesi.
Ne o ya, abone gelmiş. Ne diyorsun abone? Azat Kapağan. Hoş geldin kardeşim. Bugün Sezgin'in yayınlarında Azat Kapan'la rastlaşmıştık yani. Can abi son param 9 TL param kaldı. Deponia mı This War of Mine mı? This War of Mine. Deponia ne ya? Hollow Knight mı Dead Cells mi? İkisi birbirinden çok farklı oyunlar ya. Hollow Knight yavaş ve ağır ilerliyor biraz ama aksiyonu da geldiği zaman zor geliyor. Dead Cells kapıdan çıktığın andan itibaren üstüne kürekle adam atmaya başlıyorlar. Daha çok aksiyon seviyorsan Dead Cells, daha böyle atmosferik bir oyun seviyorsan, oyun üstüme üstüme gelsin, oyunları müziğiyle daha bir Dark Souls gibi olsun diyorsan Hollow Knight. Dead Cells daha bir aksiyon aksiyon. CS RimWorld çok iyi bu arada. RimWorld ne abi? Bakarım RimWorld, okey. Hocam Darkest Dungeon. Abi Darkest Dungeon kanser sevenler alsın oynasın. <laughs> Tahmin edeceğiniz gibi ben aldım oynadım. Ya bir kere finaline yaklaştım. Finaldeki boss'u gördüm. Aman dedim, bıraktım. Ondan sonra da geri dönemedim. Vaktim olsa geri dönerdim. Çok keyifli oyundu. This War of Mine nasıl? This War of Mine iyi. Başka? Just Cause 3 de alın 19 TL demiş. Aynen. Wolfenstein The New Order oynadın mı? Oynadıysan önerir misin? Bilgisayarınız iyiyse öneririm. Hatta şöyle çok ilginç bir şey söyleyeyim. Wolfenstein New Colossus diye bir tane oyun duyurdular ya. Abi bir önceki oyunun aynısı. Yani hatta şöyle çok ilginç bir şey var. Wolfenstein The New Order alın oynayın. Yeni gelen oyunu da 3 yıl oynamayın. Çünkü aksiyon, grafik, hareket, müzik, coşum her şey dorukta. The New Order çok keyifli oyun. Ama şey oyun işte. Ne o? Fast and Furious gibi oyun yani. Boş. Tak tak vura vura gidiyorsun. Ama ne güzel. Squad'a bir baksana. Story based adventure oyun önerisi sallar mısın ya? Story based adventure oyun önerisi. O adventure oyunu oynamayalı o kadar çok zaman oldu ki. Chat'ten önersinler. Benim hatırladığım bir şey olursa ben onu söyleyeyim sana. Wasteland 2. Baldok Yala sormuş Wasteland 2 nasıl diye. Valla ağır bir orijinal Fallout devamı oynamak istiyorsan, yani şöyle söyleyeyim, Wasteland 2 oynarken ben çok keyif aldım. Adeta Fallout 2'nin devamı Fallout 3 gibi olmuş. Çok keyifli. Ama 2017 yılında artık ağır ve zor kalıyor biraz. Ben keyif alarak oynadım ama tabii ben 30 yaşındayım arkadaşlar. Yani belki 20 yaşında bir arkadaşımızdır ve sevmeyebilirsin. Onu söyleyeyim. Hatta Wasteland 2 ilginç bir şekilde senaryosuyla Fallout 4'e de çok benziyor. Yani bana şöyle sorsan Fallout 4 mü Wasteland 2 mi diye Fallout 4 derim. Çünkü teknolojik olarak, prodüksiyon olarak çok ötesinde Wasteland 2'nin. Ama Wasteland 2 sanki şey gibi düşük bütçeli yapılmış ama birebir aynı ruh ve aynı sezgiyle yapılmış bir Fallout 4 gibi. Çok da iyi bir oyun ama kendi cünuhunda, cenabında, cöbürbünde, çöplüğünde, cübürcük.
Half-Life serisi ve DLC'leri 8 TL alın bence. Half-Life serisi ve DLC'lerini alın abi. Zaten kütüphanenizde Half-Life bulunmaması Allah'lık yani. BioShock serisine başlayalım mı sence CSB? Başlayın. BioShock serisi çok güzel kültür. Fallout New Vegas oynanır mı? Oynanır. Sonra geçti, okuyamadım cümlenin devamını, kusura bakmasın. Stronghold Crusader nasıldır? Oynayabilir miyiz hala? Stronghold Crusader zamanının en büyük Crusader'ı, Stronghold oyunu tabi de. Çok gazla oynamıştık biz. Bu devirde hala oynanır mı? Bilmiyorum. Çok zaman geçti onu oynamamızdan. Black Desert sardı mı beni, biraz kastı başları. Black Desert beni inanılmaz sardı abi. Başından kalkamadım. Rüyama girdi dün. Total War Attila nasıldır? Selfie yarışması oldu mu, ben mi kaçırdım? Selfie yarışması olmadı. Total War Attila çok iyi. Rome Total War 2'nin bir sürü açığını kapatmış. Oynanış tarzı da değişmiş. Ama Total War'cular için tabi. The Evil Within'i beğenmiş miydin? Oynamadım abi ben. O tarz oyunlarda yokum. Total War Warhammer. Warhammer evrenini seviyorsan çok güzel. Warhammer evrenini sevmiyorsan bu ne lan diyebilirsin. Abzu önerir misin? Oynamadım, önermem. BDO geçecek misin? CS abi yanında pet gibi geçeyim mi? Yok, bu akşam BDO yok. Biraz sonra kapatıp Skyrim mod rehberi çekeceğim arkadaşlar size. Dark Souls 2 mi Bayonetta mı? Vurun bu soruyu soranı. Tuncerist ismi. Dark Souls 2 mi Bayonetta mı diye sormuş. Sevgili moderatörler, adresini alın. Hediye göndereceğiz kisvesi altında. Dayak ekibi gönderelim. CS Star Wars Battlefront 2 nasıl? Çok eski oyun ama efsanedir. Valla bence de öyle. Benim oynadığım en son iyi Battlefront oyunu Star Wars Battlefront 2 idi. 10 sene öncesinin oyunu. Ne Battlefront 1 ne de Battlefront 2 bence Star Wars Battlefront 2 seviyesine hayatta ulaşamayacaklar. Trine serisi de atmosfer açısından iyidir. İyidir aynen. Özellikle 1-2. Başka Witcher 1-2 oynamadan 3 alınır mı? Abi bak, bu konuyla ilgili bir kere söyleyeceğim. Son kez söyleyeceğim. Siz de istiyorsanız klip alın, sağa sola koyun. Sağda solda karşınıza Witcher 1-2 oynamadan 3'ü oynamayın falan diyen tipler çıkıyor. Şimdi bu tipleri anlıyorum. Püritan takılıyorlar. İlla 3'ü anlamak için 1-2 oynamak lazımmış falan gibi bir imaj yaratmaya çalışıyorlar. Witcher 3'ü oynayıp beğenen adam zaten döner birini ikisini oynar. Siz Witcher 3'ü alın, oynayın. Witcher 1'de de zaten hikaye yarısında başlıyor. 2'de de yarısında başlıyor. 3'te de yarısında başlıyor. Ha, 3'ten önce 1'i 2'yi oynarsan birkaç tane tanıdık isim ve birkaç tanıdık olay olunca aa o diyorsun.
Ama sen Witcher 3'ü oyna 60 saatte bitir. Doyamadıysan dön 2'yi oyna. Bence de bu devirde Witcher 1'i hiç kimse bir daha oynamasın. Gereksiz püritanlığın anlamı yok. İnsanların vakitleri değerli. Siz hazırlandınız mı TEOG'larınıza, LYS'lerinize de dönüp Witcher 1'i 2'yi oynuyorsunuz delikanlı? Ha? Adama hesap sorarlar. O yüzden işinizi aldınız mı elinize? SSK'lı işinizi aldınız mı? Şirket kurdunuz mu? Bireysel şirket. Yattı mı paralar? Yattı mı faturalar? Hesapta var mı milyon lira? Rahat mısın ekonomik olarak? O zaman Witcher 3'ü oynamadan önce 1 ile 2'yi oynayabilirsin. Ha yok, hayatında daha önemli şeyler varsa Witcher 1-2'yi oynama. Ben çok basit söylüyorum size yani. Ne TEOG'u amk, 26 yaşındayım. Tam 26 yaşındasın. Kazandın mı paranı? Aldın mı yatını kardeşim? Aldıysan yatını, yatta al, aç laptopunu, Witcher 1'i 2'yi oyna. Ha ama yok daha yatı alamadım diyorsan Witcher 1'e 2'ye vakit kaybetme. Metal Gear serisine kaçtan başlayayım sence CS Bey? Kardeşim aç YouTube'u, Metal Gear serisinin hikayesini anlatan 2 saatlik 3 saatlik videolar var. Onları izle. Sonra istediğin yerden başla. Benim tavsiyem Metal Gear Phantom Pain'den başla. Çünkü en temizi o. Fallout 1-2 oynanır mı bu saatten sonra? Oynanır. Fallout 1-2 oynanır. Bak Witcher aynısını söylemedim ama Fallout 1-2 bu yaştan bu devirden sonra oynanır. Çünkü kıymetlerini koruyorlar. Birbirinden bağımsız oyunlar. Biri oyna, iki oyna. Yani ben süre olarak da çok kadar uzun değiller. Eski oyun tabi ama grafik olarak güç kaybetmediler. Çünkü zamanına göre de kötüydü onların grafiği. Yani grafiği kötü oyunun öyle güzel bir tarafı var. Yaşlandıkça grafik kalitesi düşmüyor. EU4 yorumun nedir? Arkadaşlar Europa Universalis 4 herhalde insanlık tarihinin gördüğü en iyi strateji oyunlarından bir tanesi. Bunun muhabbet edilecek bir tarafı bence yok yani. Knight of the Old Republic nasıl? Knight of the Old Republic alıp oynayan ne yazık ki Disney'in yaptığı Star Wars'dan keyif alamaz. O yüzden gerçekten güzel bir Star Wars hikayesi görmek isteyenler Knights of the Old Republic 1, 2 ve MMO'sunu oynasınlar. Yok Star Wars hikayesi nasıl yapılmaz, nasıl kötü olur diyenler Star Wars Episode 7 ve Rogue One'ı izleyebilirler. Keyfiniz bilir. Ne zaman Wattpad gömüyoruz? Wattpad mi gömsek bu akşam ya? Skyrim rehberi çekeyim diyordum ama bakarız. Başka? Civ 6 mı Civ 5 mi? <laughs> Hangisine paran yetiyorsa o. EU4 mü alsam Hearts of Iron 4 mü? Ne bileyim ben. Çok uzun sürüyor onlar ya. Sniper Elite 3 alınır mı? Alınır. Güzel oyundu. Yaşlanmadı da yani. Fena değil. Skyrim çek. Wattpad gömelim. Stalker için ne dersin? L.A. Noire. CS Sniper Elite serisine ne diyorsun? Bunlar keyifli sorular değil. Okey, keyifli sorular bitti. Gece saat 2 olmuş zaten. Hadi ben kaçar gidiyorum, Skyrim mod rehberi çekeyim. Kendinize iyi bakın. Suratınıza kapatıyorum yayını. Bay bay.